Herkese merhaba arkadaşlar. Bu e, bundan bir önceki kit inceleme videomuzda size söz vermiştim. Bunu inceleyeceğiz. Şöyle A S M R de yapayım. İşte bakın zaten burada da Magic Wand falan yazıyor. Magic Wand yazıyor. Harry Potter yazıyor. Magic Wand yazıyor. Eğer Magic Wand diye biri varsa Harry Potter'da ben Dibo Nini Nina siz görün. Ben de kameradan gördüm. Şuna bakın. Şöyle tutulmalık yeri var. Baksanıza. Şöyle ucu tam odun gibi ayarlanmış. Böyle burada beyazlıklar var. Bu kimin asası ben bilmiyorum. Gryffindor'un kurucusunun diye biliyorum. Hani yaşlı biri vardı ya Harry Potter'da. Uy. Şekil ya. Hele zaten gönderdikleri şey de şekil. Bakın böyle bir örtü var. Şöyle bence bayağı iyi bu arada. Ama hakikaten güzel. Bir ikisini de yan yana koyayım. Durun bir dakika. İkisini de derken zaten hangisi olduğunu biliyorsunuz. Bakın şu da var. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bu da Voldemort'unkiydi. Bunu da bir yıl önceki videomuzda açtım. Abi o video sözde en çok izlenen videomuzdur. Rekorunu geçtiler. Ya bir günde attığım video nasıl o kadar izlendi falan filan da. Bu da Voldemort'unki be. Bu yeni olan. Bu bana doğum günümde hediye geldi. Bu da işte böyle. Bu da bana dayım hediye etti. Bunu da dayım hediye etti. Çünkü dayım niye Harry Potter meraklısı? Neyse şöyle. Bence bayağı iyi. Sonuç olarak ve her zaman e, yeni videoyu kapatışımızı da uygulayacağım. Ama kap olarak bu da bir ağzıma çarptı. Orada dikkatli izlerseniz <laughs> görürsünüz, ağzıma çarptı. Ya <laughs> bakın böyle oldu. Bu çok şey kil oldu. Sonuç olarak bu bir de bu, ama bu eski. Bunu yerine koyuyorum. Eski dediğim de bir yıllık yani, o kadar da eski değil. Bunun kapağı şu şekil bunun.
Sonuç olarak böyle fiyat bilgisini bilmiyorum çünkü hediye geldi yani fiyatını bil. Allah! Arkadaşlar durun hemen geliyorum. Yaşıyorsun değil mi tatlı şey? Ölmedin. Ölmemiş arkadaşlar, yaşıyor. Biraz önce böyle oldu. Allah! Tamamdır, kapatalım. Kapattık. Ve yerine koyuyoruz. Ve koyduk ve her zamanki videoyu kapatmış. Şimdi bu videoya abone olmayı, yani kanala abone olmayı, bu videoyu like atmayı ve video izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.